Mendula. He. Bir domolla. He?
Oo, selamun aleyküm. Operasyon varmış, geldik.
Ben niye atamıyorum el bombası?
Aa, G bas. Sonra sol. Sonra bu. Operasyon öncesi motivasyon konuşması.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Azamımız mübarek olsun kardeşim.
Ben istifamı veriyorum. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Adam var, adam var. Yaşlı amca silahlı. Solda.
Bir şey olmaz oğlum, ne olacak?
Oh shit.
Bak.
Ben de öldüm.
Ay, kim attı onu?
Selamun aleyküm. Merhaba, ben geldim. İndir lan.
Ben flash bombası.
Oğlum niye vuruyorsun?
Ya.
Oğlum niye birbirinize vuruyorsunuz? Mal mısınız amma?
Siz salak mısınız?
Umut.
Oğlum Hakan gözümüzün içine bomba attı.
Evet.
Adam vurdu, adamı gitti. Vurmuştu. Ya, Buraya gidelim.
Al bak.
Umut yanıma geliyorsun değil mi?
Oğlum, Bu ekip ben bir gün yaşamadım.
Arkandayım kanka. Vursana. Niye bekliyorsun Çağrı?
Şeyi yapmaya çalıştım. O el kaldırıyor ya.
Çağrı şöyle sana izah edeyim kanka. Silahı varsa kanka acıma vur. Çağrı sen arkama geç Çağrı.
Tamam, ben kolumdan vuruldum.
Canın az. Tamam canın az.
Sol odaya girelim. Sol odaya dikkat et.
Sol odadayım, sol odadayım.
Geliyorum.
Balkondayım.
Tamam.
Çatıya çıktım, çatıya çıktım.
Odadayız.
Çatıdan aşağı bir tane ceset yuvarlandı beyler, onu alırsınız.
He alırız.
Bura boş.
Sola bakıyorum, sola.
Sola. Sola bak.
Aynen.
Odaya gir.
Yayıncı odasındayım.
Dikkat et.
Aynen.
Yayıncı odası temiz.
şey yok.
Boş.
Bir şey yok, temiz. Bura temiz gibi ya.
Oralar temiz gibi.
Umut bekle.
Artist falan alacak mıyız?
Umut!
Evet. Ne oldu? Nerede?
Dışarı mı çıktın Çağrı?
İçeride.
Çağrı baba zarar olmuş baba.
Ya.
Baba sana ne olmuş baba? <laughs> Ölmüş lan.
Hadi ben tamam da. Hadi benim ölmem tamam, hadi kurban olarak ben gittim. <laughs> Adam takım arkadaşını mayında patlattı.
Kanka kapıya C4 attım. Patladı. Kaynak yapma. Kaynak yapma. Gözüküyor. Çık. Kahve alacağım.
Sen de iç, sen de iç.
Haydi operasyonu başlatalım.
Ya.
Beyler kahve önemli, kahve önemli.
Bekle.
Ben bedava kahve mi var?
Kahvesi işe mi gidiyor oğlum? Gel oğlum, kahvesi işe mi gidilir?
Neyse.
Gel gel.
Nerede, nerede?
Beyler bu zencinin ne işi var burada? Seni nasıl aldılar lan teşkilata?
Gel, gel.
Geliyorum.
Ben ekspres alayım.
Teslim olmaya mı geldin?
Çık lan alsana.
Beyler suçluyu yakaladım. <laughs>
Ne yapacağım?
Kaynak yapma sıraya geç. Kaynak yapma sıraya geç lan.
Pardon. Sıradayım tamam.
Ya espresso ne kadar pahalıymış. Tüm paramı attım ya.
Adam 3 altın attı içine resmen.
O kadar bordo bereliyiz, bir kahve içemiyoruz, görüyor musun ya?
3 altı.
<laughs>
Lan çalışsana.
Şey yapacaksın kanka, tuşlarımın hepsine basman lazım.
Hepsine bastım.
Kanka o kadar değil lan.
Beyler ben suçluyu yakaladım lan, başımız gözümüzün önündeymiş.
Hadi lan.
Hakan vursana.
Rengine bak.
Hakan ne istiyorsun?
Nefes alıyor gibi vur istersen.
Oğlum,
Hakan Karabük Üniversitesi'nde mi okuyormuş sorsana.
Hayda.
Ya kahve alıyoruz bekle.
Al.
Ben kahvemi içtim.
Nasıl tadı?
Ne alalım?
Kanka
Beyler lungo alıyorum, lungo.
Lungo ne oğlum?
Kanka onu içen adamla ben operasyona çıkmam. Ben gidiyorum.
Hakan,
Kanka ilk defa gördüm oğlum, ne diye bakıyorum ya.
Umut sen ne aldın?
Espresso.
Oğlum ben latte,
Lan beyler kadının ne işi var burada? Alo.
<laughs> ben latte alacağım. Latte var mı?
Oğlum onun bunun başı açık.
Ha tamam.
Bunun başı açık.
beyler.
Bir şey diyeceğim. Bunun başı açık.
Oğlum hadi gidelim başlayalım.
Ne var işte amına koyayım.
Hadi başlayalım.
Karım bekliyor hadi.
Karın mı bekliyor?
Oğlum üç
Ha.
Senin, oğlum sen kızı ele tutmadan amına karısın.
Hadi beyler. Benim gömleği kestin mi kuzen? Benim gömleği kestin mi kuzen?
Hawaii'den gelmiş.
Adam Hawaii'den tatildeyken bir anda çağırmışlar.
Tamam.
Tamam onun sonra gideriz, onun sonra gideriz.
Sağa sola bakın.
Sol temiz. Sağ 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 sağ.
Çağrı ama niye sıkmıyorsun? Karşı.
Önde önde karşı. Tamam sivil sivil.
Düştü.
Şuradan var.
Karşıya gidiyorum.
Dur dur iyice bakalım öyle.
Takoz olan var mı? Takoz olan var mı beyler?
Bende var, bende var, bende var.
Tamam Rüzgar şuraya at kanka. Gelecekler, ben seninle oynayacağım, ayrılalım.
Bağladım.
Tarafa bakıyorum.
Flash var mı?
Biraz koy, takozunu yapıyorum.
Odaya flash.
Koruyorum kanka.
Hakan al.
Buraya bakmışız. Umut sensin değil mi oylarda gelen sensin? Şimdi gördüm.
Siz bir gitsenize beyler. Hanımefendi galiba yaralanmışsınız, bir bakayım.
Aynen.
Bunu
Burası tamam.
Bu adamın silahını aldın mı?
Aldım.
Buradan devam edeceğiz.
İçeri girmemiz gerekmiyor mu Rüzgar gel.
Gerekiyor gerekiyor. Etrafa bakınıyorum sadece şu an.
Sağ tarafı aldım.
Nereden sıkıyor?
Karşıda karşıda karşıda.
Tamam bakayım. Oo benim kanamam var.
Levent önüne çıktım ben.
Tamam gördüm seni. Şu kapalı kapıya baksana.
Tamam,
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Oo kanamam var.
Hani?
Nasıl durduracağım?
Gel gel.
Efe basılı tut, Efe basılı tut.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Sağa bakıyorum ben. Sağdaki yavşağa bakacağım.
Sol açıklığa bakıyorum.
Sağdaki yavşağın yerini tutuyorum.
Kaçma ananı sikerim.
Sıkma.
Vurma vurma mal mısın sen?
Birisi benimle sağa gelsin.
Evet. Belki de salağım. Ne diyeceksin?
Biri benimle sağa gelsin.
Niye adam öldürdün?
Ama adam geri geri iniyor.
Anlamıyor musun amına koyayım?
Adam geri geri iniyor.
Neredesin? Devo ile gidiyorum ben ya.
Aç kapıyı aç kapıyı.
Ben Levo'yum oğlum. Alttan bakıyorum, alttan bakıyorum.
Bak alta koruyorum seni.
Beyler. Kırayım kapıyı, kırayım.
Hop adam uçtu bir şey yap. <laughs> Adam uçtu.
Sağda sivil var. Sağda.
Seyit. <laughs> Sevdim seni Seyit.
Helal lan, sevdim seni Seyit.